Merhaba arkadaşlar. Bugünkü Bütüncül Eğitim Esalet Demir videolarında verilen eşitliklerde verilmeyen sayıyı, doğal sayıyı veya rakamı bulma, onun üzerine duracağız. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde örnekler var. En son merkezimize buraya ulaşacağız. Eşitlik var ortada, eşitliğin karşısında doğal sayılar var burada ve işlemler var. Toplama ve çıkarma işleminin üzerine duracağız bu şeyimiz videomuzda. Ve verilmeyen doğal sayıyı bulma, toplama veya çıkarma, onun üzerine duracağız. İnşallah faydalı oluruz. Eğer ki videomuzu beğenirseniz ve en önemlisi abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen konumuza başlayalım. Eşitliklerde verilmeyeni bulma. Evet. Şimdi hemen başlayalım inşallah. Görmüş olduğunuz gibi burada bir eşittir iş, e, ibaresi var. yetmiş altı ve kırk beş ile bir sayı toplanmış. Toplam yetmiş altı etmiş. Bizden bu eşit olduğuna göre buradaki toplam yetmiş altı ettiğine göre buradaki sayıyı bulmamızı istiyor. Bu sefer tersini çevirdim. Görmüş olduğunuz gibi. altmış iki ile verilmeyen bir sayı toplanmış. seksen sekiz etmiş. Buradaki sayıyı bulmamızı istiyor. Veya görmüş olduğunuz gibi şuraya bakalım. yetmiş üç. yetmiş üç sayısından bir sayı çıkmış. Çıktıktan sonra çıkan sonuç altmış beş sayısına eşitmiş veya denkmiş diyoruz. Hemen şuraya bakalım. Evet. Bu sefer sayılarımız burada bir eşittirin karşısında tek bir doğal sayıydı. Ama bu sefer şu şekilde var. Bakın görmüş olduğunuz gibi. E, denkliklerin karşısında, eşittirlerin karşısında ikişer tane sayı var. Burada görmüş olduğunuz gibi toplama işlemi. Toplama işleminden sonra burada ise yirmi altı ile bu sayı toplanmış. Ve hangi sayı toplanırsa otuz beş ile kırk birin toplamına eşittir. Sözlü söylüyorum. Bakın şuradan hemen bir örnek daha verelim. Evet, şu eşitliğe göre burada verilmeyen elli iki ile neyi toplarsak, hangi sayıyı toplarsak kırk yedi ile otuz sekiz sayısının toplamına eşittir. Bu şekilde. Aslında bu şekilde çocuklar karşılaştırdığında çocuklar şaşırıyor. Yani toplama işleminde ve çıkarma işleminde verilmeyeni çok güzel bir şekilde yapmasına rağmen burada sanki farklı bir şeymiş gibi düşünüyor. Kesinlikle ve kesinlikle şunu belirtelim. Buradaki işlemler toplama işleminde ve çıkarma işleminde verilmeyeni bulma yaparken ondan asla ve asla bir farkı yok. Ondan dolayı hemen biraz geriye gidiyoruz. Önceki bilgilerimizde toplama işleminde bakın toplanan, birinci toplanan, ikinci toplanan, toplam.
Evet, bu toplananlardan herhangi birini birinci veya ikinciyi bulmak için ne yapardık? Toplamdan toplananı çıkarırdık. Ee, çıkarma işlemini düşünecek olursak bakın şurada eksilen çıkan fark. Eksileni bulmak için çıkan ile farkı toplardık. Eksilen verilmez ise burası verilir. Burası verilmez. Burası da verilir. Her ikisi verilir. Buraya çıkanı bulmak için ise ne yapardık? Eksilenden farkı çıkarırdık. Şurada tanım olarak ibare etmiş olduğumuz eksileni bulmak için çıkan ile farkı toplarız. Çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkarırız. Bunu ben ezber üzerine durmayı sevmiyorum. Uygulamanın olması gerektiğini düşünüyorum. Hem bir iki örnek verip hemen e, asıl konumuza geçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir çıkarma işlemi var. Çıkarma işleminde eksilen sayı verilmemiş, çıkan verilmiş ve fark verilmiş. Bunu bulmak için ne yaparız? Bu iki sayıyı toplarız. Burada da aynı şekilde bu iki sayıları toplarız. Burada bir çıkarma işlemi var. Eksilen verilmiş, fark verilmiş, çıkanı bulmamızı istiyor. Verilmeyen bu. Bunu bulmak için ne yaparız? Eksilenden farkı çıkarız ve çıkan bulunur. Toplama işlemini düşünecek olursak hemen tekrar toplama işlemini görmüş olduğunuz gibi. Bakın toplama işleminden toplananlardan birisi verilmemiş, ikinci toplanan var ve toplam var. Bunu bulmak için ne yaparız? E, toplamdan toplananlardan birisini ne yaparız? Çıkarırsak eğer ki birinci toplananı, şurada ise ikinci toplananı aynı mantıkla toplamdan toplanandan birisini çıkarırsak bunu bulabiliriz. Kolay bir şekilde yapabiliriz diyoruz. Evet, bunu verdikten sonra şimdi asıl anlatılmak istediğimiz yani eşitliklerde verilmeyenleri bulma konusuna geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi hemen şuradan başlayalım. İlk örnek e, hemen dersimizin başında anlatmıştık bu konuyu. yetmiş altı sayısı eşittir kırk beş artı nedir? Verilmeyen. Bu ne demektir? Bakın ben bunu neden, şunları neden anlattım? Bakın şunu neden anlattım? Çıkarma işlemini bunu neden anlattığımı daha iyi anlaşılacak inşallah. Görmüş olduğunuz gibi bunun anlamı şudur. Bu bir toplama işlemi. Evet. Toplama işleminden kırk beş verilmiş. Diğer kalemi kullanalım. Belki tam gözükmüyordur. kırk beş verilmiş ve diğer toplanan verilmemiş ve toplam verilmiş yetmiş altı. Burayı bulmak için ne yaparız? Bakın çocuk şu işlemi gördüğünde bu olduğunu düşünemiyor. Yani bunu somutlaştıramıyor. Bunun aslı budur. Bunu çocuğa fark ettirmek lazım. Bunu göstermek lazım. Bu bir toplama işlemi. Bakın şurada eşittir görülmesinin anlamı. Bunu veya bakın bu bu şekilde ifade edildiği gibi veya nokta nokta buraya koyup kırk beşi burada alta yerleştirip toplananı toplam yetmiş altı. Başka en önemli ama en önemli nokta. Kalbi yerleştirmişiz ya, sevin ki sevilin diye. Sevme, sevelim ki biz de bizi de insanlar sevsin diyoruz. Buradan da mesajımızı verelim.
Evet. Ne, e, şunu şu şekilde yazabilir miyiz? Bakın yetmiş altı eşittir kırk beş artı nokta nokta. kırk beş artı nokta nokta eşittir yetmiş altı da diyebilir miyiz? Evet diyebilir miyiz? Bu şekilde de diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Bakın yaklaşım, bak bu eşitliği bu şekilde yaptığımız zaman çocuk anında bu soruyu çözecek. Kısaca hemen yetmiş altıdan ne yapacak? yetmiş altı sayısından kırk beşi çıkaracak. altıdan beş çıktı bir, yediden dört çıktı üç. Burası neymiş? otuz bir. Evet, hemen çıktı. Görmüş olduğunuz gibi hemen bir toplama işlemi daha var burada. Ve aynı şekilde bak bu sefer eşittir buraya konmamış da sonra koymuş. Bu da bir toplama işlemi. altmış iki ile hangi sayıyı toplarsak seksen sekiz eder. Bunu uzatmıyoruz artık. Hemen ne yapıyoruz? Sayılar toplanmış. altmış iki ile bir sayı toplanmış. Toplam seksen sekiz eder. seksen, bunu bulmak için seksen sekizden altmış ikiyi çıkarırız. altı, iki. Yani cevap yirmi altı ile bunu toplarsak sayımız seksen sekiz. Yani eşitleri ayarlamış oluruz. Bak eşlik durumunu ortaya çıkarmış oluruz. Görmüş olduğunuz gibi yine bir toplama var burada. seksen yedi, seksen yediye kırk yedi ile neyi toplarsak seksen yedi yapar. Tekrar söylüyoruz. kırk yedi ile neyi toplarsak seksen yedi. seksen yediden kırk yediyi çıkarırsak sıfır, dört. Yani kırktır. Burası kırkmış. Ha, hep toplama işlemine durduk. Şimdi çıkarma olarak verelim. Bakın bir eşitlik var burada. Eşitliğin yanındaki sayımız belli. altmış beş. Burası ise bakın yetmiş üç verilmiş. yetmiş üçten bir sayı çıkmış ve çıkınca da sonuç altmış beş etmiş. Biraz önce burada demiştik ya, bunun aynısı. Bunu nasıl kullanabilirdik? Bakın şunu nasıl yazabilirdik? altmış beş eşittir yetmiş üç eksi nokta nokta diyebilirdik. Veya, veya yetmiş üçten sayı çıkmış, eksilen verilmiş, çıkanı bilmiyoruz. Fark da altmış beşmiş. Burayı bulmak için ne yapardık? Bakın, bak bu, bu demek zaten. Çocuk bunu somutlaştırıp da gördüğü zaman bu soruyu anında çözecektir. Biraz daha genişleteceğiz birazdan görmüş olduğunuz gibi. Hemen ne yaparız o zaman? yetmiş üçten altmış beşi çıkarırız. Bundan da üçten beş çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. altı oldu. Burası on üç oldu. Ne olur burası? Görmüş olduğunuz gibi ilk sayımız sekiz olur. E, altıdan da altı çıktı. Ne olur? sıfır olur. Sayımız sekizmiş. Yani sekiz sayısıymış. yetmiş üçten sekiz çıkarsa altmış beş eder. Evet, burada da yine görmüş olduğunuz gibi deniz ve bir göl. Su hayattır diyoruz. Özellikle günümüzde e, su hayattır. Bunu unutmayalım.
Evet, doksan eşittir kırk yedi ile neyi toplarsak doksan eder. Bunu bulmak için bunun anlamı neydi? kırk yedi ile bir sayı toplanmış. O sayı da doksan etmiş. Toplananın birisi verilmiş, diğer toplanan istiyor. Şuraya geçiyorum, burayı uzatmayacağım artık. Çıkarma işlemi. Bakın eksilen verilmemiş. Aa, bakın eksilen verilmemiş. Bunun anlamı neydi? altmış dördü buraya yazıp eşittir. Böyle yazabilir miydik? Nokta noktadan yirmi beş çıkınca altmış dört edecek. Neden yer, e, hangi sayıdan yirmi beş çıkarsak altmış dört? Bunun anlamı başka bir anlamı. Bakın şuydu. Çıkar eksilen verilmemiş. Çıkan verilmiş yirmi beş ve fark altmış dört etmiş. Bizden ne istiyor? Buradaki eksilen sayıyı bulmamızı istiyor. Ne yaparız? Toplarız. Artık bunu pratikmen çocuklarda hızlanması gerekiyordu. Hızlı bir şekilde beş, dört daha dokuz. Hemen dokuzu yazarız. altı, iki daha sekiz, seksen dokuz deriz. Yine eksilen verilmemiş. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi. Buradaki sayımız belli. on üç. Hangi sayıdan otuz ikiyi çıkarsak on üç eder. Yine eksilen verilmemiş. otuz iki çıkmış ve on üç kalmış. Bunu bulmak için üç, iki daha beş. Hemen hızlıca yazıyoruz. üç, bir daha dört. Cevap kırk beştir diyoruz. Bakın yine eksilen. Bu, burada da yine eksilen verilmemiş. Şurada toplananını geçelim. Hep eksilenin üzerine durmayalım. Bu, bu sefer de bakın bu toplanan altmış dörtmiş cevabımızın sonucu altmış dört. Bir, bu bir toplama işlemi ve toplananlardan biri verilmemiş. Birisi on dokuz, diğerini bulmamızı istiyor. Bunu bulmak için de altmış dörtten on dokuzu çıkarırız diyoruz. Evet, başka hemen bir iki örnek daha. Bayrağımızı koyduk. Her şeyin başı ne? Her şeyimizin başı önce vatan. Önce vatan diyoruz. Bunu yazdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi burası bir toplama işlemi. Ha, çıkanı verilmeyen var mı diye bakmıştım. Evet, burada var. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın eksilen sayıdan burada bak görmüş olduğunuz gibi bir hata var. Ben bunu yanlış yazmışım. Yazarken bilgisayarda bu hatalı yazılmış. Çünkü hiçbir şekilde böyle bir şey olmaz. on altıda neyi çıkarsak yirmi olmaz değil mi? Hemen güzel bir şekilde hemen bunu değiştirelim. Bu on altıyı yirmiden büyük bir sayı yapmamız lazım. otuz altı yapalım. otuz altıdan neyi çıkarırsak yirmi yapar. Öyleyse aynen çıkarma işlemi. Eksilen verilmiş, otuz altı verilmiş, burası verilmemiş. Cevap yirmi çıkmış. Burayı bulmak için ne yaparız? Çıkanı bulmak için eksilenden bunu çıkarırız. altıdan sıfır çıktı. altı, üçten iki çıktı. bir. Cevap on altıdır. otuz altıdan on altı çıkarsa yirmidir. Görmüş olduğunuz gibi bir tane daha var burada bu işlem. Neydi? Bunu tersinden yazabilirdik değil mi? Bunu söylemiştik. on dokuzdan hangi sayı çıkarsa eşittir dokuz eder. Veya, veya eksilen on dokuz, çıkanı bilmiyoruz. Fark dokuzmuş. Bunu bulmak için de hızlıca zaten bunun on olduğunu hemen hızlı bir şekilde zaten zihnimizden söyleyebiliriz diyoruz. Diğer bir örnek var. Hemen görmüş olduğunuz gibi.
Evet. Neymiş? Buradaki mesajımız neymiş? Sağlık için sağlıklı beslenelim. En sağlıklı besinler. Görmüş olduğunuz gibi tabii ki bunların da doğal olması önemli. Süt, kabak var ve zeytin var. Evet. Burada yine bir eşitlik var. otuz üç sayısı. otuz üç sayısı bu eşitliğin karşısı ne? yetmiş dörtten neyi çıkarsak otuz üç yapar. Bunun anlamı ne? Bu bir çıkarma işlemi. Eksilen verilmiş. Bizden fark verilmiş, çıkanı bulmamızı istiyor. yetmiş dörtten otuz üçü çıkarırız burada da ve oluşan sayıyı buraya yazarız. otuz sekiz. Cevap otuz sekiz. doksan dokuzdan hangi sayıyı çıkarsak otuz sekiz çıkar. Eksilen verilmiş, çıkanı bilmiyoruz. Burada otuz sekizmiş. Bundan bunu bulmak için de burada bunu çıkar. Hızlıca hemen bunu yapalım. dokuzdan sekiz çıktı, bir kalır. dokuzdan üç çıktı, altı kalır. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer toplama işlemi on yedi ile neyi toplarsak elli dört yapar. Toplananlardan biri verilmiş, diğer toplanan verilmemiş. Burada elli dört etmiş. Bunu bulmak için elli dörtten on yediyi ne yaparız? Çıkarırız diyoruz. Ha bunu verdikten sonra artık biraz da şey yapalım. Biraz daha boyut e, genişletelim. Biraz daha derin düşünelim diyoruz. E, zorlaşma falan değil. Çocuk bunu gördüğü zaman zormuş gibi düşünüyor. Biraz önce yaptıklarımdan asla ve asla hiçbir farkı yok. Bakın şu işlemin bunlardan hiçbir farkı yok. Ne farkı? Sadece şu detay. Önemli olan o. Bakın yine bir eşitlik veriliyor. Eşitliğin iki karşılığı var. Eşitliğin bir tarafındaki sayılardan birisi verilmemiş. Burası ise her ikisi verilmiş. Yapacağın tek bir şey, tek bir fark sadece buradaki işlemi yapmak. Yaptıktan sonra gerisi aynı şekilde düşüneceğiz. Bakın bu eşitlikte burası verilmemiş, burası verilmiş. Hemen bunu toplarız. otuz beş ile kırk biri toplarsak beş, bir daha hemen hızlıca yapalım. altı, dört, üç daha yedi, yetmiş altı. Yani şöyle düşünün, burasının, buranın her ikisinin cevabı yetmiş altıymış. Yani yirmi altı ile neyi toplarsak yetmiş altı yapar. Biraz önce demiştik ya, bunu tersten de çevirebiliriz. yetmiş altı eşittir bir işlem artı yirmi altı. Yani toplama alttan üste düşünecek olursak yukarıdan aşağı yazalım. yirmi altı nokta nokta toplanmış yetmiş altı etmiş. Buradaki sayı kaçtır diye bulacak olursak yetmiş altıdan yirmi altıyı çıkarırız. O da zaten ne yapar? elli yapar. Şuraya gelelim. Bakın yine burada. Ee, bu eşitlikte bu taraf bu bir toplama işlemi. Burası tam verilmiş. Bakın burası ise verilmeyen bir elemanı var. Ne yapıyorduk? Bundan bunu topluyorduk. sekiz, yedi daha on beş. on beşin beşi artık pratikleşmesi lazım çocuklar. Elde var bir, dört, üç daha yedi. Bir de elde vardı sekiz, seksen beş. elli iki ile neyi toplarsak seksen beş. Bunu bulmak için de seksen beşten elli ikiyi çıkarırız. Buraya gelelim. Hep buradan vermişiz. Bu sefer buradan. Bakın bunu, buranın her ikisi verilmiş. Burası verilmemiş. Bu nedir? Burası otuz ile yirmi yediyi toplarken otuzun üzerine iki onlu koyacak olursak kırk, elli, yedi daha elli yedi. Yani burası, daha doğrusu şöyle yazalım. elli yedi eşittir. kırk yedi ile neyi toplarsak elli yedi yapar. Bak çıktı.
Biraz önceki yaptıklarımızın <coughs> verilmeyenin o da zaten nedir? ondur. Hep mi toplama? Çıkarma, bir de çıkarma örneği gösterelim. Bakın bu sefer burası verilmiş. Her iki işlem verilmiş. Burası verilmemiş. seksen bir. seksen bir sayısından altmış dördü çıkarır, çıkarırsak önce çıkaralım. seksen birden altmış dördü çıkarıyoruz. Ee, on birden <coughs> seksen altmış dörttü. on birden dört, dört çıkarsa yedi, yediden altı çıkarsa bir. Cevap on yedi. Burası ne istiyor bizden? on yedi. Bakın burası on yedi. Burası on yedi olabilmesi için e, hangi sayıdan yirmi beşe çıkarmamız lazım? Bunu alt alta yazalım. Bir çıkarma işlemi verilmiş. Eksileni bilmiyoruz. yirmi beş çıkmış. Cevap on yedi kal. Cevap on yedi kalmış diye düşünüyoruz. Bilginiz olsun. Bunu da verdikten sonra hemen biraz daha çeşitlendirelim. Devam edelim. Evet, devam edelim. Şuradan hep toplama çıkarmam verilmiş. Şunu yapalım. Bir tarafı toplama, bir tarafı çıkarma gibi. Yani değişen bir şey olmadığını göstermeye çalışacağım. Bakın bu taraf toplama, burası çıkarma. Toplama işlemi verilmiş. Her iki bundan bu top, toplayacağız. Hemen yedi, beş daha on beşin beşi elde var. bir, iki, üç daha beş, bir de elde vardı altı. Cevabımız burası altmış beş. altmış beş. doksan dokuzdan hangi sayıyı çıkarırsak cevap altmış beş. Yani bir çıkarma işleminde eksilen verilmiş, çıkan bilmiyoruz. Fark altmış beşmiş. Yani doksan dokuzdan neyi çıkarırsak cevap altmış beş çıkar diyor. Bunu bulmanın yolu da nedir? dokuzdan bu sayıdan bu sayı dokuzdan beş çıkarsa dört, dokuzdan altı çıkarsa üç. Cevap otuz dört deriz. Görmüş olduğunuz gibi yine bu sefer burası eksilen verilmiş. Burada yan tarafta da toplanan. Önce burayı bir çıkaralım. E, verilen iki elemanı elli dörtten. Bunu da hızlı yapmayı da öğretebiliriz, gösterebiliriz. Ama yine de yavaş yavaş yapalım. Tam oturmamıştır çocuklarda. dörtten çıkmaz. Burası olur dört, burası olur on dört. E, onlu kaldık ya. on dörtten altı çıkarsa sekiz, dörtten iki çıkarsa iki. Cevap yirmi sekiz. Ha, on yedi ile neyi toplarsak yirmi sekiz eder. on yedi ile neyi toplarsak yirmi sekiz eder diyoruz. Ve bunları da hemen ne yaparız? yirmi sekizden de on yediyi çıkarırsak sonucu buluruz diyoruz. Değil mi? Evet, cevap da bu şekilde olur. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, video uzun ol, fazla uzun olmasını da istemiyorum ama mecburen bu konuyu anlatmamız gerekiyor. Biraz hızlı konuşuyorum, hızlı anlatıyorum. Bunun sebebi biraz daha fazla örnek vereyim diye. Ama verdiğimiz örneğin birbirlerinden bir farkı yok. Neymiş mantık? Bir eşitlikte, verilen eşitlikte normal bizim bildiğimiz toplama işlemi ve çıkarma işleminde verilmeyeni bulma mantığını uyguluyorduk ya, aynen uygulamamız gerekiyormuş. Eksilen çıkan fark, toplama işleminde de birinci toplanan, ikinci toplanan toplam. Toplanan sayıyı verilmeyeni bulmak için toplamdan bunu çıkarırız. Eksilende de bulmak için eksilenden, eksileni bulmak için çıkan ile farkı toplarız.
Çıkanı bulmak için de eksilenden farkı çıkarırız diyoruz. Mantık aynı, her şey aynı. Değişen hiçbir şey yok görmüş olduğunuz gibi. Sadece onu öğrencinin somutlaştırması lazım. Bu şekilde karşına tak diye çıkacak olursak, eğer ki bunu anlatmazsak çocuk bunu afallıyor. Kalıyor. Aa, böyle bir şey. Karşısına yan yana da verilmiş. Bu neymiş diyor. Halbuki bu çocuğun bildiği, kullandığı, yaptığı şeyler. Sizden tek bir ricam var. Videomu beğenmiş iseniz eğer ki kanalıma abone olmanızı istiyoruz. Bütüncül Eğitim Esalet Demir kanalına lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız diyoruz. İnşallah faydalı olmuştur.